Zam, zam, zam. Geçinemiyoruz. Vergi, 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 vergi dilimlerinde yok oluyoruz resmen. Covid on dokuz meslek hastalığıdır diyoruz. Ocak ayında aldığımız maaşı Aralık ayında almak istiyoruz. Sağlıkçılar olarak ne diyoruz? Alkışlar balkonda, haklar askıda kaldı arkadaşlar. Kendi kendimize alkışlayalım diyeceğim ama elleriniz dolu. Yapabilen bir alkış tutsun kendisine. Geçinemiyoruz diyoruz. Buradan protesto ediyoruz. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Sağlık İşçileri Sendikası, İzmir Şube. Savaş nerede?
Merhaba arkadaşlar. Değerli sağlık emekçileri, değerli doktorlarımız, hemşirelerimiz, hastanelerin her alanında hizmet eden değerli sağlıkçı çalışanlarımız. Bizler pandemi koşullarında yok sayılan sağlık işçileriyiz. Taşerondan kadroya geçtik, İşkur'dan atamayla geldik. Bir kısmımız da yemekhanelerde, radyolojilerde hala taşeron çalışan işçi sınıfı olarak vergide adalet istiyoruz. Zorunlu emekliliğin kalkmasını istiyoruz. Toplu sözleşmemizde yirmi üçüncü maddesi gece zamlarının tüm çalışanlara uygulanmasını istiyoruz. Yorulduk, çok sıkıntılardayız. Acilen bunlara sorun istiyoruz. Ocak ayında aldığımız zamları Aralık ayında da almak istiyoruz. Meslek kodlarımız yok, çalışma alanlarımız zor, görev tanımlarımız yok. Acilen bunların bir an önce çıkmasını istiyoruz. Sağlık işçileri olarak pandemide ek ödemeden de hiçbirimiz faydalanamadık. En zor şartlarda çalışanız hep beraber. Biz de bu sağlık işçileri olarak bu hastanelerde zincirin bir parçası olarak tüm çalışanların seslerine kulak verilmesini istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz arkadaşlar. Birleşe
Sevgili arkadaşlar, sürekli olarak sermayeden vergi indirimi yapıyorlar. Bu eylemi biz niye yaptık? Her Aralık'ta, Kasım'da bir bütçe görüşmesi var. Biz nasıl ki maaşımızdaki bütçeyi her ay başında bunu buraya, bunu buraya ayrı ayrı yerleştiriyorsak, hükümet de bütçesini ona göre ayarlıyor. Biz emekçiden yana bütçe istiyoruz, onlar sürekli sermayeye akıtıyor. Sürekli sermayeden vergi indirimi yapıyor ama temel tüketim ver, temel tüketim mallarından sürekli vergi alıyor. Şurada bütçeyle ilgili bir vaat vardı. Vergide İstiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Kocaman kocaman holdinglerden vergi affı yapıyorlar. Asgari ücrette dilim dilim vergi alıyorlar. Bizim talebimiz asgari ücretten vergi alınmasın. Çalışanların da onun üstündeki vergi yüzde on sabitlensin diyoruz. Basın açıklamamızı buyurun. İki arkadaşımız okuyacak.
Hülya, şu tarafa geçsen nasıl olur?
Basına ve kamuoyuna. Sağlık emekçileri olarak geçinemiyoruz. Her anlamda tükendik, tüketildik. Bizler her gecenin, her günün sonunda yeni bir zam yağmuru ile uyanmak istemiyoruz. Her gün diğer günden daha çok fakirleşiyoruz. Maaşlarımız ne doların yükselen hızına yetişiyor, ne de tüketim mallarına gelen zamlara karşılık geliyor. Gökten her gün zam yağıyor arkadaşlar. Kağıt üzerinde kalan göstermelik enflasyon rakamları ne memurun ne de işçinin hesap defterindeki enflasyon rakamlarına uymuyor. Yani sizin enflasyon rakamlarınızla işçi memur ayırmıyor. Yandaş sendikalarınız ile oynadığınız orta oyun ise karşılıklı al gülüm ver gülüm. TÜİK'e göre enflasyon yüzde yirmi ama sokaktaki enflasyon yüzde elli iken memura beş artı yediyi reva gördünüz. dört D
Hükümet zammını al başına çal. Hükümet zammını al başına çal. Hükümet zammını al başına çal.
Memura yüzde beş artı yediyi reva gördünüz. dört D'li kamu sağlık çalışanları işçisinin toplu sözleşmesinde var olan gece fark ücretlerini, teknik fark ücretlerini gasp ettiniz ama yine yetmedi size.
Gece zammı gasp edilemez. Gece zammı gasp edilemez. Gece zammı gasp edilemez.
Sermayeye vergi indirimi yaparken toplam verginin yüzde yetmişini emekçiden, yani bizden aldınız. Toplam bütçe açığını iki yüz yirmi sekiz milyar lira açıkladınız ve çok rahat bütçe açığını kapatabilecekken sermayeye üç yüz otuz altı milyar vergi indirimi yaparak hazineyi sermayeye akıttınız.
Sermayeye kıyak, emekçiye dayak. Sermayeye kıyak, Emekçiye dayak, sermayeye kıyak, emekçiye dayak.
Sermayeye kıyak, emekçiye vergi dilimiyle dayak attınız. Bizler buradan sesleniyoruz. Nefes alamıyoruz, geçinemiyoruz, artık yeter diyoruz. Emek veren biziz, üreten biziz. Bizden toplananın Sağlık Bakanlığı bütçesinde şehir hastanesi firmalarına akıtmayın diyoruz. Pandemi günlerinde sağlığa, sağlığa ayrılan bütçeyi artırın. Biz hastanede hastaneye kullanacak ilaç, tıbbi malzeme bulamazken, uzun çalışma saatleriyle gece gündüz çalışırken bizim emeğimizi heba etmeyin diyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Bizlere kölelik düzenini dayatmayın. Memura nöbet ücretlerini, ek mesai ücretlerini vermemek, işçiye gece fark ücretlerini, teknik fark ücretlerini vermemek için hukuksuz uygulamalardan vazgeçin. Dayatmalara son verin. Sesimizi duyun, isyanımıza kulak verin. Her gün seçim vaatlerini dinliyoruz. Emekçilerin nasıl yaşayacağı kimsenin umurunda değil. Kimin kiminle birlik olduğuna değil, emekçilerin taleplerine bakın diyoruz. Bizler artık ay sonu nasıl gelecek, faturalar nasıl ödenecek, çocuğun servis parasını bu ay dedesi verebilecek mi, ben işe nasıl geleceğim, maaşım bu ay vergi dilimine girdi mi diye düşünmek istemiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Taleplerimizi dile getirmek için Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası'nı çağırdık.
Bravo. Bravo, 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 bravo. Topluca taleplerimiz. üç bin altı yüz ek gösterge seçim vaadi olmaktan çıkarılsın, bir an önce düzenleme yapılsın. Tüm sabit ücretlere gerçek enflasyon oranında ek zam verilsin. Vergi dilimi soygununa son verilsin. Toplu iş sözleşmesinde var olmasına rağmen hukuksuzca gasp edilen teknik personel fark ücretlerimiz geri ödensin. Hekimlerde emeklilikte kat sayısı yedi bin iki yüze çıkarılsın. Asgari ücretten vergi alınmasın. Asgari ücretin üstündeki gelirlerimizde vergi, or- vergi oranı yüzde onda sabitlensin. Mutfa- Mutemet fark ücretlerini geri ödensin. Gece mesaisi fark ücretlerimiz ödensin. Yol ücretlerimiz gasp edilmesin. Üçlü vardiya sisteminden vazgeçilsin. Toplu iş sözleşmesi imza tarihi kaynaklı mağdur olan işçilerin mağduriyetleri giderilsin.
Sağlık çalışanları köle değildir.
Düşük taban ücretlerinin aynı işi yaptığı mesai arkadaşı ile eşitlenmesini istiyoruz.
Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Gıda, elektrik, doğalgaz gibi temel ihtiyaç maddelerinden alınan dolaylı vergiler kaldırılsın. Sağlık iş kolunda beş yıla bir yıl yıpranma verilsin. Erkek, erken emeklilik düzenlensin. Bravo. on iki saat üzeri çalışma yasaklansın. Mesai sonrası çalışma iki kat ücretlendirilsin. Sevgili arkadaşlar, çok yakın bir zamanda otuz altı saat nöbetten çıkan bir hekim arkadaşımızı kaybettik. Sağlık iş kolu öyle bir iş kolu ki yedi yirmi dört çalıştırılıyoruz. Bakan utanmadan çıkıp o otuz altı saat değil yirmi dört saat nöbet tuttu dedi. yirmi dört saat insani midir soruyorum size buradan. yirmi dört saat en azından çalışanlar da beş geceyi geçmemeli. yirmi dört saat yasaklanmalı. Burada resmen mobbingle imzalar toplanıyor. yirmi dört saati gönüllü çalışıyor gösteriliyor hemşirelere. Böyle bir şey olamaz. İnsanların açlığını, yokluğunu, çaresizliğini kullanıyor. Yakışmaz bu. Yakışmaz. Ne devletimize ne hükümetimize. Duymuyorlarsa, kandırılıyorlarsa buradan sesimizi duyun diyoruz. En büyük talebimiz neydi? Vergide adalet istiyoruz. Maaşımıza gerçek enflasyon oranında ek zam istiyoruz. Nefes alamıyoruz. Geçinemiyoruz. Nefes alamıyoruz. Geçinemiyoruz. Tekrarlayalım arkadaşlar. Nefes
Nefes alamıyoruz.
geçin.
Geçinemiyoruz.
Ne?
Nefes alamıyoruz. Geçinemiyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Gelemeyen arkadaşlarımıza gidip buradan anlatıyoruz. O gelemeyen arkadaşlarımıza da selam söylüyoruz.
Onlar yukarıda harıl harıl çalışıyor. Burası bir fabrika resmen. Üstelik malzemesiz çalışıyor. Bunu da duymuş oldunuz. Bunu buradan da söylemiş olalım. Covid on dokuz ve pandemi bitmedi. Kliniklerde servis açmamak için Covid hastası yatırılıyor.
Aa, evet, personel eksiği giderilsin, iş yükü azaltılsın.
Geçen haftalarda Covid kliniği olmadığı halde klinikte Covid hastaları vardı. Bunu da buradan söylemiş olalım. Basınla birlikte duyurmuş olalım. Teşekkür ediyoruz herkese. Bizi takip etmeye devam edin. Birleşe, birleşe
Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yarın yirmi beş Kasım, yarın İzmir Kadın Platformu'nun çağrısıyla Alsancak'ta bir araya geliyoruz.
Evde,
Evde, işte, sokakta şiddete karşı bir aradayız diyoruz. Herkesi bekliyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol Hülya abla. Ağzına sağlık.